Evet, sıra geldik aslanlara. iki bin yirmi dört ayının son ayı olan Aralık ayında aslanları neler bekliyor? Şöyle bir göz atalım. Ee, birincisi ebeveyn olan aslanlar için e, önemli bir ay ya da e, bazı aslanlar için ebeveynlik haberini verecek bir ay diyelim. Şimdi Antares'te e, güçlü bir e, kraliyet yıldızında bir Aralık'ta bir yeni ay gerçekleşiyor. Ve on beş Aralık'ta da bir dolunayımız var. İkizler'de bir dolunay var, dolunayımız var. otuz bir Aralık'ta da ikinci yeni ayımız var. Bu da iki bin yirmi dört ay, iki bin yirmi dört yılının son ayının bir sürprizi. Oğlak Burcu'nda da bir ikinci yeni ayımız var. Şimdi ana konumuz, eğer bir ebeveynseniz, aslan olarak bir ebeveynseniz çocuklarınızla ilgili bir gündem maddesi olacaktır. Burada en önemli nokta çocuklarınıza anlayışla, anlayışla davranabilme e, noktasını getiriyor. Yine böyle üstünü örtülü bir sorun olabilir, kendini tekrar eden bir sorun olabilir. Bu minval üzere yürüyebilir. altı yedi sekiz Aralık bu konularla ilgili herhangi bir şekilde kesin karar alınmaması gereken gündemi veriyor. Yeni bir ilişki başlangıcı olabilir ya da e, geri dönmüş bir ilişki başlangıcı olabilir. Bu ay içerisinde gelişebilecek. Özellikle yine altı yedi sekiz Aralık günü sizi çok yakından ilgilendiriyor. Spekülatif işlerle uğraşan, borsa ya da buna benzer işlerle uğraşan aslanlar eğer çok fevri, dürtüsel hareket ederlerse, çok düşünmeden hareket ederlerse tabii ki bazı para kayıplarına uğrayabilirler. Özellikle dikkat etmeleri gerekiyor. Yani burada gücü doğru yönetmekle alakalı önemli bir sınavınız var. Eğer bunu yapabilirseniz gerçekten bu ayın sonunda kazananlar tarafında olursunuz. Çünkü çok güçlü bir yeni ay. Yeni ay. Bu da aslında aslana uyan bir şey ama sekiz Aralık itibariyle Mars Aslan'a geçeceği için daha agresif yaklaşımlarınız olabilir. İşte o agresiflik size kaybettiren nokta olur. Dolayısıyla işte çocukları olanlar, yeni ilişkisi olanlar ya da başlayacak olanlar ya da diğer saydığım e, hayatlarında buna benzer mevzuları olan aslanlarda en önemlisi burada öfke kontrolü. Bir de şu, egoyu da e, olumsuz derecede yükseltecek bir etki sekiz Aralık'taki Mars Aslan Retrosu. Aynı zamanda sağlık sorunlarına da sebebiyet verebilir. Kalp rahatsızlıklarına aslanlar daha kolay yakalanırlar. Buna benzer sorunlarınız varsa e, bu yeni ayda kendisini gösterebilir. Aksatmadan doktor kontrolünde gitmenize, e, gitmenizde fayda var. Zaten öfke biliyorsunuz herkes için zararlı bir şey. Çevreniz için de zararlı bir şey. En çok buna dikkat edin derim e, bu yeni ay etkisi olarak. E, on beşinde, on beşinde İkizler'de Alnilam sabiti dediğimiz noktada bir dolunayımız var. Bu arkadaş grupları ile ilgili bir değişimi getirebilir. Arkadaş gruplarının oradan oraya göç ettiğini, e, göç ettiği hikayesini e, alabilirsiniz. E, ya da mesela birilerine bir iyilik yapmışsınızdır. Bunun karşılığını alırsınız. E, Dahil olduğunuz gruplar olabilir, herhangi bir dernek olur. Belki bir ödül alacaksınız, belki bir göreve getirileceksiniz gibi bir hak edilmişliği de verir. Ama bunun olabilmesi için on yedi Aralık'ı on yedi Aralık'ı beklemeniz gerekebilir. Ve ilan edilir. Bundan sonra bir hareket başlayabilir. Yani burada e, olumlu süreç on yedi Aralık itibariyle kendisini gösterir. Bir de şöyle bir şey. E, genel olarak hayatınızla ilgili netliği sağlayabilmek adına on yedi Aralık'ı beklemenizde fayda var. Diyelim ki çocuğunuzla ilgili bir sorun var. E, işte çözülemiyor ya da işin içinden çıkamıyorsunuz. E, sakinliğinizi koruyup bu tarihlere kadar e, net bir harekette bulunmayın derim. Akabinde ama işler zaten daha kolay çözülmeye başlayacaktır. E, daha rahat ilerlemeye başlayacaksınız. yirmi bir ile yirmi dördü arası yine bu söylediğim noktalarda yine özen göstermeniz gerekiyor. Ani fevri çıkışlardan ve kesin kararlar almaktan sakının. Sizi rahatsız edebilecek bir agresyon olabilir bu ilişkilerle alakalı. Ee, yine e, tedbir mekanizması nereden geliyor? Sakinlikle karşılamaktan geliyor. Ee, şöyle, ilişkiler noktasında özellikle sizin için yedi Aralık günü çok önemli. İlişkiler noktasında yedi Aralık sizin için çok çok önemli. Uzun süreli bir ilişkili evlilik, işte iş ortaklığı var ise e, çok tersleşmemek gerekiyor yedi Aralık gününe. Çünkü bununla bağlantılı olarak yirmi yedi Aralık yedi Ocak arasında yine bir gerilme, agresyon, çatışma, tartışma enerjisi yükselebilir. Ee, hani kopma noktasına da gelebilirsiniz. Bunu yönetmek biraz e, zor. E, kolaylığı da var tabii ki. Yani her durumun karşısında kolaylığı da var. Ha, bitmesi gereken de bitecek. O da ayrı bir hikaye tabii. Ama e, eğer bitecekse de bunu sağlıklı ve salimen bitirmek tabii ki her zaman tercih sebebi. Burada en önemli şey agresyona maksimumda dikkat etmenizde fayda var. Tabii ki sağlığınız da çok önemli bu noktada. otuz bir Aralık'taki dokuz derecedeki e, Oğlak yeni ayı, Oğlak yeni, yeni ayı sağlığınızı ilgilendiren noktadan gelecektir. Ya da günlük planlamanızı, günlük organizasyonunuzu değiştirebilir, farklı kararlar alabilirsiniz. Belki iş yeriniz değişecek, iş arkadaşlarınız değişecek. Bununla ilgili gelişmeler ama bu gelişmeler hayrınıza olacak. Eğer bir kaybınız varsa bunu gidermek amacıyla e, harekete geçersiniz. Ciddi bir mücadele gücü kazanıyorsunuz bu noktada. E, yani bu tarz bir değişim, bu otuz bir Aralık yeni ayıyla birlikte gelen değişim her ihtimalde sizin işinize e, yarayacaktır. Belki de yanınızda çalışan birkaç kişiyi e, eğer bir patronsanız e, işten çıkarmak bile e, gerekebilir. Ama bunlar her ne kadar sıkıcı durumlar olsa da Sonu iyi bitecektir. Hem sizin için hem onlar için belki uzun vadede bir şeylere sıkışacaksınız. Ya da mesela siz bir çalışansınız. Belki iş yeri değişikliği başlangıçta sizi üzse de tabii ki bu söylediğim Ocak ayını içine alan bir hikaye. Sonrasında size iyi gelecek bir gelişmeye gebe otuz bir Aralık'taki ciddi mücadele gücü veren Face'teki yeni ay. Umarım iki bin yirmi dört yılı beklediğinizden çok daha iyi ve verimli geçmiştir. iki bin yirmi beş yılı yine beklediğinizden çok daha iyi geçsin. Bolluğu, bereketi, sağlığıyla gelsin. Gelecek ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.